Evet, filmle ilgili düşünceler sayın yönetmenim.
Evet, Battal Hocam.
Battal Hoca.
Bir mikrofon tutarak aslında yapsanız daha da güzel olur.
Ses kaydediyor değil mi?
Kayıt şu an kayıttayız.
Öncelikle şimdi Aşağı Mahalle bir Bartın komedisi. Daha doğrusu Batı Karadeniz'e hitap eden bir komedi filmi. Daha bir yerel komedi diyebiliriz. Ee, izleyen insanların böyle kendinden bir şey bulabileceği.
Tekrar kesiyoruz. Kestik, tekrar baştan.
Aşağı Mahalle filmi e, tamam baştan alıyoruz.
Baştan Baştan alıyor sayın yönetmenim. Evet.
Hemen söylüyorum. Aşağı Mahalle filmi e, Bartınlı bir ailenin yapımcılığını yaptığı e, çok keyifli, çok eğlenceli bir film. Onu söyleyeyim. Bir Batı Karadeniz filmi Zonguldak yöresine, Bartın yöresine, Kastamonu yöresine çok hitap ediyor. Son dönemde zaten bu coğrafyada, bu yerlerde çok yerel komediler yapılıyor. Filmin en güzel tarafı hani o yörelere özgü, daha doğrusu aslında bizim Anadolu'ya özgü figürleri barındırması. Çok keyifli bir iş. Öyle çok e, çok entelektüel bakacağımız bir iş değil, onu söyleyeyim. Çok bizden birisi. Hepimizin sevdiği karakterler olacak işin içinde. Çok eğlenceli, keyifli. Herkes keyif alacak diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. E, bu arada parantez açacağım. E, oyuncularım, onlardan bahsetmek istiyorum. E, filmde çok büyük emekleri var. Yani inanılmaz karakterler oluştu. Caner Atacan, İlhan Karamanoğulları, Somer Türker, e, İzzet abim ve e, Abdullah Şekeroğlu şu an çok elim bir hastalıkla savaşıyor. Onu da söylemek istiyorum. E, Cengizhan Kıyam Çiçek, o da bizimle beraberdi. Abdullah abiye de şifalar diliyorum. Çok iyi bir ekiptik. E, yardımcı yönetmenim Raziye Hanım, e, diğer arkadaşlarım, diğer bütün ekip arkadaşlarım, e, Abidin abi, çok özür dilerim.
Ve Abidin yere bakan. Ve Abidin yere bakan.
Abidin abimiz de bizimleydi. E, inanılmaz renk kattı. Filmi herkes izleyecek, herkes göreceksiniz. Ya çok özür dilerim. İsimleri zikredemiyorsunuz bazen. Kalabalık bir kadroyduk. Bartın'da çektik. Yani çok keyif alacaksınız. Bilmiyorum, ben bu işin kurgusundayken çok keyif aldım. Hani böyle güldüm, eğlendim. Ee, İnşallah izleyici de gülüp eğlenecektir. Söyleyeceklerim bu kadar.
Evet Caner Bey, buyurun, buyurun Caner Bey.
Böyle eğilmesem şöyle yapsam olur mu?
Fark etmez, o şekilde falan yok.
Yapıyormuş gibi.
Fark alabilir. Caner Bey, e, Bartın halkı, Amasra halkı sıcakkanlıdır.
Öncelikle
Filmi nasıl karşıladılar ya da nasıl gördüler siz oyuncuları, izah eder misiniz?
her gittiğimiz yerden kovulduk. Ee, öncelikle <laughs> şaka. Tabii ki şaka yaptım. Kovulmadık. Herkes bizi çok güzel karşıladı.
Yememizden, içmemizden, konaklamamıza kadar. Yapımcımız da olsun bu işin içinde Tayfun Bey, Emine Hanım, hepsi de çok. Ya herkes birbirini destekledi sette, filmde, bu filmde. Ee, zorluklar oldu, hastalıklar oldu. Ben çok hastalandım, zatürre olmuştum. Herkes, bütün ekip, yönetmenim de sağ olsun, herkes başımızdaydı ve iki günde bir acile kalkıyordum serumlarla. Ee, serum yiyerek oynadım bu filmi. Ayak gerçekten kötüydüm.
Kendini anlatma, filmi anlat.
Ee, kendimden ziyade Abidin abi, e, Abidin abi için bir şey söyleyeceğim. Filmden, evet biraz filmimiz gerçekten iyi bir komedi. Çok çoluk çocuk izler mi? Hayır derim çünkü biraz küfürlü ama Türk halkı küfürlü film ve çok ağlamalı dramları seviyor. Biz de böyle bir şey yaptık. Umarım bu filmden sonra tekrardan bunu konuşuruz ve herkesin bol alkışları ve gerçekten en iyi reklam da şöyle bir şeydir. İnsandan insana geçen reklamdır. Bence bu film çok güzel tutacak ve beklenenin üstünde olacak bir film olacak. Teşekkür ederim.
İzzet Bey, İzzet Bey buyurun.
İzzet abi sen de benim gibi yap. <laughs>
Yönetmenimiz, yapımcımız, e, oyuncu arkadaşlar, teknik ekip, hepimiz güzel bir aile gibi hep beraber e, keyif alarak oynadık. E, komediydi. Biz e, güldük. Umarım sizler de gülersiniz. Filmimizin yolu açık olsun diyorum. Filmimiz için başarılar diliyorum.
Abidin, Abidin Bey, Abidin Bey, Abidin Bey lütfen.
Evet, şimdi ben seninle uğraşıyorum Abidin. <laughs>
Aşağı mahalleyi beğenmeyenler olabilir. Aşağı mahalleyi görmeyenler yukarı, yukarı mahalleyi hayal edemezler. Şöyle söyleyeyim. Biz Bartın Amasra'da Aşağı Mahalle diye bir sinema filmi çektik. Ee, hatıra binaen gitmiştim ama gittiğim için çok mutlu olduğum insanlar bunlar. Gedikoğlu yapım. Güzel bir film olduğuna inanıyorum. İnanmamak gibi bir lüksüm yok zaten. Ama biliyorum ki bu filmin devamı olacak. Bu film gişede patlayacak. YouTube'da patlayacak. En kötü elimizde patlayacak. Ama yüreğimizde patladığından emin olun. Çünkü biz çünkü biz iyi bir aile olduk her şeyden önce.
Evet, evet.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Bravo.
Soner Bey, Soner Bey.
Nasıl bir fantaziyse. Öncelikle herkese hayırlı akşamlar. Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık, alkışlarınız için de ellerinize sağlık. Ee, güzel bir güzel bir olaya imza attık. Öncelikle sevgili Battal Hocam, Yağmur Hocam'a çok teşekkür ediyorum ve bütün ekip arkadaşlarıma sevgilerimi, saygılarımı, ellerine, emeklerine sağlık. Bütün ekip arkadaşlarıma, ustalarıma, meslektaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Umarım eğlenirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun hepimiz için. Çok sağ olun, var olun. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Bayanları alalım, bayanları.
Efendim? Ha, şey.
Evet, bayan oyuncu arkadaşlarını alalım.
Bayan oyuncu arkadaşımız maalesef.
Erkekler grubu.
İlhan, İlhan, İlhan Bey'le konuşun.
Tamam, İlhan Bey yapalım, İlhan Bey alalım.
İlhan Bey de sıra.
Ee,
Hep erkekliği yanlış anlaşılmasın. Var kadın var oyunda, filmde.
bir erkeğe dört erkek düşüyor.
Sonra konuşalım.
Öncelikle hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Buraya kadar zahmet ettiniz. Bir film çektik. Ee, bence çok güzel bir film oldu. Yöresel gibi duruyor ama bütün Türkiye'nin de çok keyifle izleyebileceği bir film. Ee, değişik bir şey oldu. Başta hocam Battal Karslıoğlu'na, e, ekip arkadaşlarıma, oyuncu arkadaşlarıma, Gedikoğlu yapıma teşekkür ediyorum. Ee, ya biz oyuncuların işi bir süreden sonra bitiyor ama devamı tabii ki hocalarımızla. Çok emek verdi kendisi. Ee, teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık. Ee, iyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.